Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim 3. haritaya geçmiştik hatırlarsanız. Son bölümde ele geçirdik haritamızı, ilerledik. Hops, bir dakika. Şimdi yeni bölümümüze başlayalım. Güzel. Hızlı bir şekilde abi, hızlı bir şekilde sınırlarımızı genişletelim. Çünkü neden? Çünkü neden olmasın? Ops, burayı alamadık. Hızlı bir şekilde adam alıyoruz. Sınırlarımızı genişletiyoruz. Verin paraları. Ver lan. Aa, vermediler bak. Görüyor musun? Görüyor musun yaramazları sen? Buraya da bir sınır örelim. Buraya bir sınır öremiyoruz ama şunları kırabiliyoruz. Güzel, buraya hemen bir tarla atarız. Ne haber hayalet kız? Come. Canım sen bana paramı vermek istiyordun canım. Kurban olurum sana ben. Kurban olayım sana ben. Verin bakayım paraları. Kankacığım tamam anladım. Tamam. Verin bakayım o paraları da siz. Burayı geliştir diyorsun. Geliştiremiyoruz. Her el geliştiremiyor. Arada sırada geliştirebiliyor. Hemen olmuyor pampa o işler. 4 tane işçi. 2 tane yeni okçu. Daha ne olsun? Hadi pampacığım biraz hızlı. Bu tur yani ilk el güzel. İlk gün için güzel etrafı temizlemiş olduk. Şimdi onu yaptığımıza göre sınırımızı buraya direkt çekebiliriz. Değil mi? Değil mi dostlar? Hadi bakalım. Güzel. O sınırı çektiğimize göre şurada bir tarla dedim ama yok yani olmadı o iş. Heh, para. Para bu el için önemli. Para işte bu be. Kardeşlerim gelin kardeşlerim. Sınırımız burasıdır artık. Yürüyün Telloğulları. Hava kararmaya başladı. Sınırı hemen yapalım. Hemen yapalım sınırı. Bu turu atlatalım. Bu turu atlatalım Pampa. Güzel. Bu akşamı bir atlatalım. Hatta bu sınırı bir gelişmiş yapalım. Bir gelişmiş mod. Tabii canım. Lan köylü. Bize katıl köylü. Başka var mı? Yok. İyi, bir tane köyümüz var en azından. Benim yakın yani. Çabuk çabuk çabuk. Beyler gitmeyin gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Hop nereye? Pampa. Pampacığım nereye gidiyorsun? Geri dön.
Sen de biraz hızlı ol be. Hızlı ol be ya. Şimdi yaratıklar gelecek. Vallahi ısırırlar poponu. Popocuğunu ısırırlar. Aha geldi. Kaç. Kaçın lan. Al işte. Salak herif. Salara. Neyse Allah'tan işçimi kurtardı. Şunu da kır. Bu sınıra gelelim abi. Bu sınıra bir gelelim. Bu sınıra bir gelelim. Şunları keseceğiz sonra. Aha. Taş zımbırtıyı hemen yapabiliyoruz. Ama önce yapmayalım dur. Acelesi yok. Şimdi düşman. Aa çok yakında. Şu an düşman yok, bir şey yok. Sınırı yani düşman yok derken oyunun başlarında çok düşman gelmeyecek. Onun için gerek yok pampa böyle şeylere. Yani anlatabiliyor muyum? Güzel. Güzel. Ver bakayım onu bana. Heh. Şuraya bir tane kule atsak mı yahu? Yahu atsak mı şuraya bir kule yahu? Bilemedim ki. Bilemedim ki pampacım. Şuraya sınır öremiyoruz. Kule öremiyoruz. Para verin. Para. Heh. Adam olun. Adam olun lan. Canımsın. Canımsın. Şurayı yapın. Para yok. Ha demek öyle ha. Sana verecek paramız yok diyorsun öyle mi? Görüşeceğiz oğlum. Sağa doğru genişleyeceğiz. Oyun bize onu söylüyor. Diyor ki sağa doğru. Beyefendi lütfen sağa doğru genişleyiniz diyor oyun bana. Oho git babam git. Oo okçu zımbırtısı da varmış. Güzel. Ve hepsi haritamızın dibinde farkındaysanız. Hani çok gitmemize gerek kalmadan. Burayı bayağı açmamız gerekecek. Sağa doğru genişleyeceğiz abi. Anlaşıldı bu. Bir köyümüz var. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Şimdi buraları bir genişletelim. Acaba şeyin arkasında neler var? Duvarın arkasında neler var? Merak ediyorum ama acelemiz yok. Daha ilk günden bu kadar rushlamaya, zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Nittiniz kardeş. Aha. Bunları kesebiliyoruz. Kes kes kes. Kes aman da aman aman aman. Kesin beyler bunları. Gelin. Çabuk. Tamam parayı ver de sen kes onları ama. Sen de şuraya bir sur ör bakayım. Sür bakayım. Sür sür. Sur bakayım. Sur. Sur ör. Güzel. Hızlı olalım beyler. Haydi bakalım.
İşçin çok olunca tabii işler kolay oluyor. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Ve ah be, şunu kesemedik. Aga be. Şunu da kesebileydik. Şunu da kesin lan. Aynen öyle. Gelecek surumuzu şuralara doğru genişletelim değil mi? Değil mi a dostlar? Burayı yapamıyoruz şimdilik. Yapabilir miyiz ya? Yok, yapılmıyor. Ama şura oluyor mu? Oluyor mu? Yok, olmuyor. Neyse geri dönelim. Şehrimize geri dönelim. Para var mı kardeş? Cansın. Ops. Şuraya bir sur daha örelim de. Durun, atmayın. Atmayın dediler. Birer birer atalım şuralara şimdiden. Ve çiftliğimiz gelmiş. Çiftliğimizi yapalım. Güzel. Dar alanda kısa paslaşmalar. Ufak ufak. Çiftlik çiftlik. Çiftçi lazım bize. Evet. Hatta 3 tane. Ne kadar çiftlik o kadar para. Çiftçi o kadar para. Çiftlik diyorum. Bir tane çiftliğimiz var ama. Lan. Oo, bak bak. Hemen de gelmişler. Görüyor musun sen? Lan. Boş gezmeyin. Lan oğlum şu parayı al. Heh. Bunları kesemiyor muyuz ya? Keseydik iyiydi. Abi buna vereceğim parayı biraz şu an acıyorum. Açık söyleyeyim. Gerçekten acıyorum şu an. Bakalım bunun arkasında ne var bu şeyin arkasında. Zırzobun arkasında ne var bakalım. İşçilerin daha iyi çalışmasını sağlayan zımbırtı var. Ama okçu bizim tarafımızda. İyi. Oğlum hiçbir şey yok lan. Aa, köy möy yok buralarda. Yoksa yok, ne yapalım? Paramızı aldık dönüyoruz. Tostum yedim bekliyorum. <laughs> At yoruldu at. At burnundan soluyor. Ya da başka yerlerinden. Son şeyleri atın. Bakar mısın? Şişti şişti. Şişti atım şişti.
Yapamıyor muyuz şuralara sur mur ya? Aa, yapamıyormuşuz. Sur diyorum, ağaç kesme. Ne sur be? Sur ne alaka sur ya? Abi şuraya bir tane kule. Aynen, buraya bir kule lazım. Burada ilerlemeyeceğiz belli ki. Güzel. Sen de bana para verme zaten. Niye veresin ki, değil mi? O da iyi. Canımsın ya. O da güzel. Var mı kanka para? Var mı kanka para? Aa. Sen yoldan mı buldun o parayı? Nereden buldun sen bu parayı bakayım? Bir de iyi para vardır ha. Değil mi? Değil mi? Oo. Bu ya. Aradığım adam bu işte. Gel bakayım buraya. Hatta buraya. Şimdi akşam olmak üzere. Onun için buraları kesemiyoruz. Ama çabuk olun. Akşam oldu. Çabuk olun beyler. Çabuk olun. Hızlı olun. Ha. Güzel. Sen parayı ver. Parayı ben severim bilirsiniz. Akşam olduğuna göre. Akşam olunca yaralarım sızlar. Derdim çoktur, hangisini anlatayım kızlar. Abi bizim bir tane okçumuz var lan burada. Kaç kaç. Oo, 3 tane de şey geldi, düşman. Bu işimiz zor. İşimiz çok zor paşam. Hadi be, vur onu. Legolas indirmen lazım onu. Miğfer dibinde yedi kaçacak yemin ediyorum. Hı. Adam ol. Ay bu kadarcık yapılabiliyormuş. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Bakalım buranın arkasında neler var. Umarım siyah at vardır. Aha köy varmış ya la burada. Devamına gidemem kardeş. Çünkü diğer tarafı köyünde adamlarını toplamam lazım. O yüzden gidemem. Kardeş ciğerim soldu kardeş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Trrr.
Burası da geyik kaynıyor ha. Pampacım şuraları da kesin be. Aa, kesemiyorlar. Niye? Sebep? Kessenize lan buraları da. Şunu da kesin ya. Aa, oyun. Hoş değil bu yaptınız gerçekten. Şuraya da çiftlik. Amanını amanın amanını amanın. Güzel. Güzel. Biz bu parayla bir çiftçi bir tane okçu yapalım. O gelen köyleri çiftçi ve okçu olarak değerlendirelim. Şu bomboş arazi bak. Bomboş. Bomboş zibil. Zibil arazi. Var mı para? Yok. Var mı para? Yok. Daha siz yeni başladınız tabii çiftçiliğe. Paranız yok tabii. Ya kişneyip durma hacım ya. He? Yardır. Şimdi mancınık yapabiliriz işte. Şimdi mancınık zamanı. Uy. Uy aha. Lan. Çabuk. Heh, tam zamanda gelmişiz burayı da ya. Beyler. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Buraya yapayım yapmayayım emin olamadım. Yapayım la. Yapayım. Konuşuyorum. Yapayım. Güzel. Hızlı olalım beyler. O da güzel. O da güzel. O da güzel paşam. Paşam o da güzel paşam. Bizim işçiler ta diğer taraftalar henüz. Henüz oralarda ıvır zıvır uğraşıyorlar tabii. Para var mı lan? Oo, hiçbirinde para yok. Derlayı geçiyorum. Kaç param var? 4, 5 altınım var. Bu 5 altına gider o köydeki şeyleri alırım. Diğer köy vardı ya. Var mı para pampa? Oo. Köylüye bak sen. İşlevsize bak sen. Para verdi bana. Var mı kampa? Konuşuyorum. Be, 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 be. <laughs> Şuraya bir sur, bir tane de kule. Tam buraya. Burası bizim yeni sınır hattımız olabilir. Onun için gece olur olmaz rushlayacağız. Tamam mı? Hücum diyeceğiz. Gideceğiz orada köyleri alacağız, geleceğiz abi. Gündüz olmasını bekliyorum. Tabii sınır ne kadar ileride olursa köylerimizi, yani o şeyleri, köyleri kendi adamımız yapmamız o kadar kolay olacak. Şimdi bekleyelim bakalım neler olacak. Çok adam gelecek mi acaba? 2 tane okçumuz var öyle mi şu an? Okçumuz az ya.
Derdim çoktur, hangisine ağlayayım dostlar. Aferin lan. Çok iyisiniz be. Savaşçısınız lan siz, savaşçı. Tıkı tık tıkı tık gidiyoruz, tıkı tık. Tıkı tık. Derdim çoktur, hangisine ağlayayım dostlar. Başka var mı lan? Ana bir alsam. Ben buradan iki çıkar diyordum ama çıkmadı. Atım da tırıs tırıs gidiyor ama hayırlısı. Haydi bakalım. Efelerin efesi, efesi. Öyle şarkı çalsa arkadan. Ne havalı olur değil mi? Güzel. İndirin onu. Lan bir o... Yazık lan yazık. Yazık ulan. Sende de para yok tabi. Sende vardır 3-5 bir şeyler. Üzdünüz. Üzdünüz beni dostlar. Ya çiftçiler. Ha, sonunda biraz para verin lan. Aferin. İşte bu. Sizden arzu ettiğim çalışkan tayfa budur yani hani. Birazcık parayı oraya harcadım. Olsun ama. Ama olsun. Parayı oraya harcadım ama. Sizde para yok mu lan? Sende de yok tabi. Ne olsun tabi yok. Anam burada da köylü. Yazık lan yazık. Yazık size verdiğim emeğe yazık. Buranın devamı zaten kara kapı. Onun için gitmeye gerek yok. Çok sıkışık bir ortamdayız. Sadece iki tane köyümüz var. Onlardan da adam çıkmıyor. Adam çıkmayanlar. Köyün ismi bu olsun. Adam çıkmayanlar köyü. Reziller sizi. Lan. Hop. Aynen oraya da yapın. Ne haber Pampa? Bir okçu. Tamam başka yok. He. İşte bu be. Benim çiftçim. Benim çiftçim benim köylüm. Böyle böyle olmalı. Ne yapıyorsun Pampa? Bu iyi para vermeyi. Para vermeyi. Sende para var mı? Canımsın. Canımsın. Var mı para? Allah Allah. Sende para ne geziyor lan? Allah'ın çulsuzuna bak sen. Adam olmuş da parası varmış.
Ne yapıyorsun Pampa? Bunda da para yok. Bu akşamdan sonra o yağmurlu falan karanlık bir akşam. Bu akşamdan sonra şuraya bir kule, bir tane savunma attı. Tamam mı? Sonra le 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 le. Oo, geliyorlar. Şimdi yapmayalım bunu. Biraz sonra. Paramız var. İşimiz bitsin, şuraya bir kule atarız. Şu köy diyorum. Çiftliği de güvence altına alırız. Zaten burada bir çiftliğimiz daha var. İki çiftliğimiz, üç çiftliğimiz olacak. Ama köylümüz yok. Çiftliğimiz var, köylümüz yok. Olacak iş değil. Yazıktır. Ya yazık. Kızılay. Ay doğar gece gece geceden gece gece geceden. Gelişiniz hoşuma gitmedi gençler. Zombi gençler. Sizi kim bu hale getirdi? Çok iyi, çok iyi. Hadi. 3 kişisiniz la. Oha, tepelerine çıkıyorlar. Bu ne lan? Oo, baby boy. Bunlar neyle böyle? Vallahi kaç. Ağzını ettiler bizimkilerin. La gidin. Tamam hadi. Hadi. La git. Hadi al parayı da git hadi. Allah'ın cezası. Üzüldüm ha. Heh, iki tane, iki tane çok iyi. İki tane adamı kaptık mı kardeş? Ama hiç okçumuz kalmadı. Gidip okçu basmamız gerekiyor şu an. Nasıl saldırdılar gördün mü? Kanlı Ay'da deli geliyorlar abi. Lan olur paranız vardır deyin la. Ana yok. Bana. Evet. Videonun birinci bölümünü burada bitiriyorum. Yani daha doğrusu üçüncü bölümün birinci kısmını burada bitiriyorum. Sonraki videoyla devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.